Herkese merhaba, B planına hoş geldiniz. Her hafta olduğu gibi daha mutlu ve daha başarılı bir hayatın ipuçlarını birlikte keşfetmeye devam ediyoruz. Bugün çok ilginç bir konumuz var, fütürizm. Bakalım fütürizm neymiş, ne değilmiş, hayatımıza ne gibi yararları varmış ve çok değerli bir konuğum bugün benimle birlikte. Kendisi dünyada en etkili 100 kadın fütüristten birisi seçilmiş Ufuk Tarhan konuğumuz. Merhabalar, nasılsınız?
Merhaba. Gayet iyi.
Hoş geldiniz. Uzun zaman oldu sizle de böyle yüz yüze görüşememiştik.
Hoş bulduk.
Hem çok güzel bir sohbet edeceğiz hem de izleyicilerimizi çok önemli bulduğum bir konu hakkında aydınlatacağız. Ben yıllardır elimden geldiğince çalışmalarınızı takip ediyorum ama söze isterseniz hemen fütürizm nedir?
Umuyorum.
Ne işimize yarar diye başlayalım.
Peki, çok teşekkür ederim önce davet için, böyle kıymetli bir programa katılım fırsatı için ve de fütürizmden bahsetme şansı için. Fütürizm çünkü çok önemli. İngilizce future kelimesinden geliyor. Yani gelecek aslında fütürizm, fütüristler, gelecekçiler. Gelecekle ilgili çalışmalar yapanlara fütürist deniyor. Ne tür çalışmalar? Hani gelecek bilinebilir mi? Hayır, gelecek bilinemiyor. Yani onu kabul ediyoruz. Ama bilinebilir ve değiştirilebilir bir tarafının olduğunu da görüyoruz. Gelişen bilim, akıl, teknolojiyle geleceğe dair bir takım senaryolar yaparsak, planlar yaparsak bunları gerçekleştirebileceğimizi de fark ediyoruz. Dolayısıyla o tarafıyla ilgili işin gelecekçiler, yani sosyoloji, psikoloji, ekonomi, ekoloji ve tabii teknolojiden yararlanarak uzgörüler.
Böyle disiplinler arası bir elimizdeki verileri değerlendirerek, öyle mi hani basitçe toparlarsak, gelecekte nasıl bir dünya bizi bekliyor?
Evet, evet. Gelecekte bir dünya bizi beklemiyor işte. Bunun aksine, tam tersine nasıl bir dünya beklesin? Nasıl olabilir?
Evet.
Nasıl yapabiliriz? Yani bugün birçok şeyden yakınıyoruz ya, işte işimizden, kariyerimizden, dünyadan, insanlıktan, koşullardan. Tamam o zaman fütüristler, gelecekçiler diyor ki tamam, memnun olmadığımız şeyleri dökelim ortaya. Nasıl bir dünya olsun? Nasıl bir gelecek olsun? Onu konuşalım.
Bu gelecek tasarımı kavramı nasıl soracaktım?
Onun için çalışalım.
O da buradan mı geliyor?
Aynen, aynen. Yani kehanet, falcılık, işte bunu geleceği bilme iddiasıyla ilgili, görme iddiasıyla ilgili bir şey değil. Geleceği oluşturabileceğimiz iddiasıyla ilgili bir şey, etkileyebileceğimiz tarafında. Dolayısıyla son derece aslında kritik bir konu. Yani gelecek kendi haline ne kişisel olarak, ne kurumsal olarak, ne de evrensel olarak kendi haline bırakılmayacak kadar önemli bir süreç. Bir akışkan, devam eden zaman tarifi aslında. Dolayısıyla onu hani bilinçli, farkındalığımız yüksek ve sürekli de o farkındalığı besleyecek bilgilerle birbirimizden yararlanarak daha iyi şekillendirelim çalışması yapan bir dal.
Fütüristler de bununla uğraşan insanlar.
Kişiler, farklı mesleklerden, farklı kollardan gelen kişiler.
Tabii.
Sanıyorum da herkes kendi uzmanlık alanı ile ilgili mi acaba fütüristik çalışmalarda bulunuyor? Mesela siz ekonomi okumuşsunuz ODTÜ'den.
Tabii yani.
Tabii.
Evet, evet, evet. Ya şöyle aslında tabii bu ben çokça ondan da bahsediyorum. Bu kategorik ve mesleki ayrımlar aslında bundan önceki çağın diyelim bitirmekte olduğumuz dönemin bir anlamda idari ayrımları. Yani birisi sadece ekonomist, sadece matematikçi, sadece sosyolog, sadece doktor olamıyor ya da sadece sanatçı, sadece sporcu olunamıyor. Herhangi bir şey olmak için tamam o alanda derinleşmeniz lazım ama bütün diğer şeylerden de anlıyor olmak.
Bilmek lazım.
Onlar, çünkü ona birbirine dokunmayan hiçbir alan yok. Yani bir insanı ele aldığımızda fiziğiyle hani manevi maddi yapısını ayıramıyoruz. O bir bütün, onun birlikte akışkan gitmesi lazım. Aslında bunlarla uğraşmak da öyle bir şey. Dolayısıyla aslında herkes neyle uğraşıyorsa uğraşsın bir tarafının fütürist olması lazım. Çünkü hep daha iyi gelecek için uğraşıyoruz. Ne yapıyorsak.
Peki şöyle bir soru sorayım. İş hayatımızda ya da aile hayatımızda ya da her ikisine de örnekler verebiliriz.
Hı hı. Tabii.
Ben diyelim ki bugün itibariyle fütüristik bir bakış açısına sahip bir birey olmak istiyorum.
Hı hı.
Neden? İşte programımız B planı da zaten aslında bir anlamda isim bulurken oradan çağrıştı.
Evet. Evet.
Hani günlük hayatta hep bir planlar yapıyoruz, bir ana akışımız var ama sekteye uğradığı zaman, farklı şeylerle karşılaştığımız zaman yedekte aslında yedek biraz önemsizmiş gibi kelime anlamıyla karşımıza çıksa da aslında A planından çok daha sağlam olması gereken bir B planı her zaman hayatımızda olması gerekiyor diye.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Tabii. Tabii.
Biz de işte daha mutlu ve daha başarılı bir yaşam için ipuçlarını arıyoruz bu programda.
Hı hı.
Tam da örtüştüğü bir noktada hem iş hayatımızda hem aile hayatımızda fütürizm bakış açısıyla kendimize neler katabiliriz? Örnekler verebilir miyiz? Yani çok daha açık olur sanıyorum o zaman izleyenler için.
Tabii. Tabii. Yani şimdi diyelim ki mesela bir meslek alalım. Yani sizin mesleğinizi alalım. Mesela şu anda stabil bir yerde bir stüdyoda bunu yapmak durumundayız. Ama biliyoruz ki mobil imkanlar arttıkça şu anda mesela bir selfie çubuğuna bir mobil telefon takıp ufak da bir mikrofon bağlayan herhangi birisi bu işe meraklı canlı yayın yapabiliyor. Yani eskiden canlı yayın arabaları lazımdı filan.
Evet.
Hem bunu yapabileceği işte periskoplar var, o var, bu var, kendi yani Facebook var.
Kendi yayınını yapabileceği pek çok yer var.
Kendi yayınını yapabilir. Şimdi bunun bugün bile mümkün olduğunu gören bir yayıncının kendi geleceği, kendi kariyeri için bütün bu bilgileri dikkate alarak ilerlemesi lazım. Acaba kendi programını nasıl yapabilir, hangi konuda derinleşebilir, kimlere seslenebilir gibi bu alanın dışına çıkması lazım. Mesela bir filmi çek, bir videoyu çekmek, onu edit etmek filan artık herkesin yapabileceği işler haline.
Tabii çocuklarımız bile yapıyor artık, ne güzel filmler üretiyorlar.
Aynen. Ama bundan önce öyle değildi. Yani bu bir meslekti ve bir eğitim alınacak, yine eğitimler alınacak ama bunu insan kendi alabilir. Ya da bir gıda mühendisi şimdi.
Diyelim ki gıda mühendisliği okumuş bir içecek ya da yiyecek üreten bir firmada çalışıyorsa, onun yedek demeyelim de asli işi aslında bir paralel kariyer, geleceği kestirerek, uz görerek paralel kariyer geliştirmesi lazım. Mesela biliyoruz ki artık genetik biyoteknolojinin gelişmesiyle, genetikle herhangi bir gıda maddesi, içecek, yani herhangi bir madde istediğimiz gibi üretilebiliyor, yapılabiliyor, düzeltilebiliyor. Ne bileyim balık görüntüsünün içinde et diyelim, et sevmeyen, balık sevmeyen bir çocuğa balık yedirmek istiyorsak et görünümünde balık yedirmek. Ya da bugün zararlı gördüğümüz atıştırmalıklar filan bu genetik teknoloji, biyoteknolojiyle aslında son derece yararlı, tedavi edici şeyler olabilir. Dolayısıyla ben eğer mesela gıda mühendisiysem, işimin geleceğinin, çok da seviyorsam o mesleği, işimin geleceğini genetik teknolojide olduğunu algılar eğer fütürist bakabilirsem, yani o işin geleceğini düşünürsem, o zaman bugün klasik şekilde bu işimi yaparken bir taraftan da genetik teknolojiyle nelerle uğraşabileceğime dair bilgi biriktiririm. O gün gel.
Kendimizi hazırlarız.
Aynen.
Hem bir yandan işte işimizi diğer işte bilim alanında, iletişim alanındaki gelişmeler benim mesleğimi, işimi, sosyal hayatımı belki de nasıl etkileyecek, bunun bir kafamızda yorumlamasını yaptıktan sonra ve tabii ki sanıyorum bu tarz kaynakları da birazcık takip etmek lazım.
Evet.
Artık zaten sosyal medya ve internet sayesinde sadece sizi bile takip etseler <laughs> aslında, değil mi?
Evet, evet.
Pek çok bilgi sahibi olurlar izleyicilerimiz sosyal medyadan. Ve ondan sonra da aslında ilk başta söylediğiniz gibi nasıl olmasını hayal ettiğimiz, arzu ettiğimiz, hani şu andaki koşulları beğenmesek de daha sonra ileriki yıllarda nasıl bir ortam, nasıl bir görsellik var hayalimizde, onun için neler yapmak lazım sanıyorum biraz da onun için çaba göstermek gerekiyor bugünden.
Evet. Evet. Çok çaba göstermek lazım ve göstermek lazım. Yani bu artık bir seçenek değil. Şirketse şirketinin sürdürülebilirliği için, gelecekte de başarılı bir şirket olarak devam etmesi için şu anda uğraştığı, odaklandığı hizmet ya da ürünün nanoteknoloji ve genetikle ve diğer teknolojilerle, ama bunun temel tetikleyicisi her şeyin nano ve genetik. Yani onlar yüzünden onların geliştirdiği materyal teknolojisi mesela çok gelişiyor. İşte demin söylediğim gibi biyoteknolojiyle tarım değişiyor, ondan türeyen işler. Yani hiçbirisi bağımsız değil. Dolayısıyla demin bireysel konuştuk ama herhangi bir iş kolunun, sektörün ya da şirketin de aslında zorunlu olarak onun neye evrileceğini, evrilebileceğini hesaplayıp o alanın öncüsü, belki de yaratıcısı falan olmayı.
Tabii yanlış yere yatırım yapmayız en azından, değil mi?
Tabii. Yani yani çok kısa bir mesela şimdi işte koca koca MR makineleri alınıyor, bilmem ne makineleri alınıyor filan ama bir taraftan da görünüyor ki bunlar giderek kişiselleşiyor ve giderek küçülüyor ve giderek ucuzluyor.
Bu bile çok büyük bir şey.
Şimdi böyle acayip donanımlarla mesela hastane, sağlık merkezi filan Böyle ağır şeyler kurmaya doğru hala eski bakışla giden birinin kısa bir süre sonra batacağı aşikar.
Gerek kalmayacak, evet.
Yani gerek kalmayacak çünkü. İşte hep bu düşünceyle, yani hep ileride ne olabilir, daha iyi nasıl olabilir, bu nereye doğru dönüşür gibi bir düşünceyle hem bireysel hem aslında sektörel şirketle ilgili yürüyüşü düzenlemek lazım. Yani fütürizm işte hep bunlar için gelecek bilgilerini kullanılabilir hale getirip yaymaya çalışan bir dal artık.
Yani gelecekte başımıza ne gelecek diye beklemek yok artık.
Yok.
Onun modası çoktan geçti.
Aynen. Gelecek gelsin o zaman içine binerim değil. O geleceği biz yapıyoruz çünkü.
Evet.
Yani hani tren kaçtı gidiyor filan esprisi vardır ya. İşte gelecek treni geldiğinde de binerim diye bir şey yok.
Evet.
O devam ediyor. Yani akışkan.
Bugün koyduğumuz her taş aslında işte bir ay sonrakini, bir yıl sonrakini, 10 sene sonrakini oluşturuyor, değil mi?
Aynen. Aynen.
Önümüzdeki 10 yıl ya da 20 yıl sonra pek çok kaynaktan duyuyoruz. Farklı farklı meslekler olacak. Bugün adını bile bilmediğimiz iş kolları olacak.
Evet.
Bu konularla ilgili biraz bilgi verebilir misiniz? Hem bizi izleyen anne babalar vardır ya da ebeveyn adayları vardır.
Evet. Evet.
Hani onların kafasında bir gelecek hayali de olsa oluşturalım. Hangi meslekler, hangi sektörler daha ön planda olacak acaba?
Şöyle aslında ona iki şekilde cevap vermek isterim ya da bir mesaj iletmek isterim. Bir kere önce kendilerine baksınlar. Yani herkesin, şimdi çocuğumun geleceğini düşünüyorum da biraz eski tarz bir düşünce. Çünkü insan ömrü uzadı, 100 yaşlarını falan geçeceğiz rahatlıkla. Belki daha da fazla hani
İnşallah. Güzel haberler bunlar.
ya tabii.
<laughs>
Dolayısıyla herkesin bir kere her bireyin hani çocuğum için kafasından çıkması lazım. Yani önce bir kendinin de nasıl dönüşeceğini ebeveynler ve büyükler ciddi ciddi düşünsün. Zaten onu düşünürken çocuklarına da daha iyi rehberlik edebilirler. Yani bugünkü işte imtihan odaklı, not odaklı filan, yani ben bunun kesinlikle bırakılması taraftarıyım. Çünkü o bugün okullarda okutulan ve bilgiler ve okutulma şekli, yani olmuyor. O öyle bilgi alınmıyor. Öyle insanların donanımlı olması sağlanmıyor. Dolayısıyla ama bugün de sistem bu ne yapacak yani? Gelecekte öyle olacak diye okuldan alıp hani o yok.
Çok doğru. Çalışma yavrucuğum, <laughs> Teor diyecek değil mi anne baba?
Ha çalışma. Şöyle yapılacak. Yani bence asgari de bu mekanizmayı geçecek şekilde çocuklarının ders çalışmasını filan not almasını sağlasınlar. Hangi okula gidiyorsa gitsin çocuklar. O kadar önemli değil. Hepimiz görüyoruz yani ne parlak okullardan çıkmış bir sürü hayatını hala düzene koyamayan ya da doğru dürüst bir işe yaramayan bir insan var.
Çok güzel bir noktaya geldiniz.
Onun için ne okuyorlarsa, eğer yapabiliyorlarsa, olabiliyorsa, puanı, notu tutuyorsa sevdiği bir şey olsun. Ama o da olmuyorsa hiç takmasınlar kafaya. Nereye gidiyorsa gitsin. Devlet okulu, özel okul, Evine en yakın okul diyeyim ben size.
En az yıpranacağı, aileyi en az yıpratacak.
Çocuğu en az yoracağı, aileyi maddi olarak manevi en az yıpratacak okula göndersinler.
Maddi manevi değil mi?
Emin olun hiç önemi kalmayacak. Ama neye konuda çok dikkatli olsunlar? Bir hem kendilerinin hem çocuklarının hem insani vasıflarının, değerlerinin yüksek olmasına, yani gerçekten iyi insanlar olmasına, bir de tabii akıllı insanlar olmasına ve teknolojiyi iyi kullanan insanlar olmasına özen göstersinler. Yani duyarlı, akıllı, farkındalığı yüksek, sevgi ortamında olmaya gayret etsinler. Bu çünkü bizim yaratabileceğimiz bir şey. Yani sübjektif, ezbere, şablon mekanizmaların artık hiçbir önemi yok. Bunun için ne kendilerini ne çocuklarını zedelemesinler. Lütfen rahat olsunlar. Gelecek hakikaten çok farklı gerçekleşecek hepimiz için. Onu anlamaya, ona göre düşünmeye çalışsınlar. Ben mesela böyle söylediğimde, okullarda falan konuştuğumda çok net biliyorum ki ya bu kadın da işte neler söylüyor böyle şey bu işi yok ki daha para kazanılmıyor ki o işte hani hiç şeyi yok, sektörü yok bilmem ne falan böyle hemen ilk akla gelen eleştirileri yapıyorlar ve bence çok kaybedecekler.
Eminim tepki gösteren çok kişi oluyordur.
Yani zaten şu anda olsa o yapılır ya da herkesin yaptığı şey bir müddet sonra biliyorsunuz o kadar değerli olmuyor.
Tabii ki.
Asıl yeni keşifler, yeni alanlara cesaretle insani vasıfları yüksek ilerlemek önemli. Yani biraz aslında annelerin, babaların eğitim sistemini rahatlamaya ihtiyacı var. Şu anda yeni sistem hazır değil, ne yapalım bocalaması da var. Hibrit araba gibi olalım diyorum. Yani hem bir tarafımız uyumlu ama gelecekte de bir ayak gelecekte bir ayak bugün de böyle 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 ilerlemek lazım.
Şu anki koşula da uyumlu. <laughs> Geleceğe de hazır.
Birinden birini tercih etmek gerçekten çok şey.
Riskli olabiliyor.
Sürdürülebilir değil. Yani olmaz ki şimdi ben tamam ha geleceği çok iyi anladım, algıladım. Çok da şahane. Hani işte ofise gidilmiyor.
Bırakayım dersleri, <laughs> işi de bırakayım, bunlar olmayacak diye.
Aynen o zaten işe gidilmeyecekmiş. Onun için ben şimdiden sereyim. Öyle bir şey olmuyor. Yani mevcut koşulları da sürdürebilmemiz, yani ileriye doğru yıpratmadan taşıyabilmemiz gerekiyor. Onun için gideceksin okulunda, işinde efendi gibi çalışacaksın. Bugünün gereklerini yapabildiğin kadar en iyisini yapmaya çalışacaksın. Hiç mızırdanmadan. Bir tarafa da ama bir tarafında daima gelecekte bu nasıl olabilir? Ben neyi seviyorum? Neye dünya, daha doğrusu dünyada nasıl bir katkım olabilir? İnsanlara benim yaptığım ne acaba yararlı olur? Benim neyimden yararlanabilirler? Güdüsüyle ilerlenirse yanılma ihtimali çok yani yanılma ihtimali çok zayıf.
Ben çok sevindim bu konuya değindiğiniz için çünkü yıllardır kendi kendimi çok sorguladığım, çevremde çok gözlemlediğim bir konu. Biz üniversiteye girerken Türkiye derecesiyle giren, işte ODTÜ'de farklı bölümlerde dereceyle okuyan ve halen işte bayağı bir yıl geçti üstünden.
Evet.
İş hayatında da, sosyal hayatında da çok başarısız olan, yakından tanıdığım arkadaşlarım var.
Tabii.
Şimdi demek ki ailelere tekrar tekrar şu mesajı vermek lazım. Yani yüksek not, iyi okul, iyi üniversite her zaman mutluluğun ve başarının kapılarını açmıyor diye düşünüyorum.
Evet.
Yani kesinlikle bir garanti vermiyor. Hani tabii ki insan ister hani çocuğum iyi bir üniversitede, iyi bir bölümde, iyi bir bölümde tabii tırnak içinde şu an için iyidir, iyi bir geliri olabilir ya da güvenliklidir.
Evet, evet, evet.
5 sene sonra farklı, yani çocuk o bölümü bitirdiğinde bambaşka bir dünyayla karşılaşıyor olabilir. Sizce kişilik özellikleri olarak yani bir insanın hayatta sıkı tutunabilmesi, biraz önce söylediğiniz gibi bir kişilik profili, işte dünyaya bakan, geleceğin farkında, kendinin farkında, hangi kişilik özelliklerini daha çok kuvvetlendirmek lazım çocuklarda, gençlerde ya da kendimizde? Yani nasıl bir yaşam tarzı olmalı? Yani dünyayı nasıl takip etmeli, hangi özelliklere, yani bir insanın mesela sağlığına, beslenmesine, yaşam kalitesine dikkat etmesi bile bence aslında önemli bir nokta. Öyle değil mi?
Toplum için bir kazanç. Tabii tabii.
Evet.
Yani işte bunlara bakmak lazım. Şimdi mesela biz fütürizmden bahsederken, gelecekten bahsederken şu yıllara kadar, yani son 1-2 yıla kadar hep işte teknolojiden bahsediyorduk. Çünkü o dönüştürücü. Bir sürü şeyi dönüştürecek. Ama son 1-2 yıldır tamam teknolojiyle artık her şeyin yapılabileceğini kafamız aldı. Yani bunu gözümüz kesti. Fakat onlar yapıldığında biz ne yapalım, biz nasıl olalım, kendimizi buna nasıl adapte edelim, İnsanlık özelliklerimize dönmeye başladık. Oraya döndüğümüzde de aslında değerlerimizi hatırlarsak, yani ta kadim dinlerden, öğretilerden itibaren söylenen şeyleri hatırlarsak ve hakikaten duyarlı, farkındalığı yüksek, sağlam kişilikli, yani ne demek bu? En başta kendisine saygılı, kendisini iyi yönetebiliyor, kendisinin farkında, ne işe yaradığını, ne yaptığını biliyor ve sonra da etrafının farkında. Yani ve bunların bir iletişim, bir ilişki içinde olduğunu çok iyi anlamak lazım. Onun için bir kere ilişki, iletişim virtüözü olursa, uzmanı olursa herhangi biri, iyi ilişkiler kurabiliyorsa zaten her türlü şeyi halledebilir, çözebilir. Yani iyi ya da mutlu ya da mutsuz olmanın temelinde aslında kendini ve ilişkiyi, iletişimi yönetmek oluyor.
Çok doğru.
Şimdi bunun için de bakış açılarında çok ciddi değişiklikler yapmamız lazım. Bugüne kadar rekabetçi bir güdüyle geldik. Yüksek not almak, hep birbirimizi geçmek, birbirimizden daha iyi bir şey yapmak ama bunu yenişmek, rekabet güdüsüyle yapmamız öğretildi. O kıymetliydi. Bundan sonra bu yok. Bundan sonra paylaşmak, paylaşabilen, daha iyi paylaşabilen, daha çok paylaşabilen başarılı olacak. Peki başarı ne? Belki de bugün bu söyleşimizi izleyenlerin aklında en çok kalmasını isteyeceğim şeyi söyleyeceğim şimdi. Çünkü hepimiz başarı. Siz bu programı başarılı yapmak istiyorsunuz. Ben bu mesajları başarılı vermek.
Başarılı vermek istiyorsunuz.
Peki ne o zaman başarı? Yani ya da işte ne yapıyorsak bir başarı güdümüz var. O ne? O da şu.
Eğer kafamızı buna göre ayarlarsak, buna göre kalibre edersek bir takım şeyleri, kararları, hakikaten son derece değişiyor hayat. Bireysel olarak da ilişkileriniz içinde. O da şu, başarı sırf sen varsın diye bir başkasının, kendimiz de dahil, bir başkasının mutlu olma hali. Yani iyi hissetme hali. Eğer biz hangi roldeysek, hangi zamandaysak, ne yapıyorsak, birilerini ne iyi hissettirebiliyorsak o yaptığımız şey başarılı demek, başarı getiriyor demek ya da o yaptığımız şeyde başarılıyız demek. Yani burada odağa bunu koyduğumuz zaman insanlara, başka insanlara ve tabii kendimizi iyi hissetmek ve başkalarına iyi hissettirmek üzerine yapacaklarımızı değerlendirirsek o zaman hakikaten çok daha farklı bir yere taşınıyorsunuz. Mesela ben son yıllarda kendime bunu düstur edindim. Şimdi buraya gelirken de sizi mutlu etmeye çalışıyorum. Yani iyi hissedin istiyorum. Bu programı iyi ki Ufuk Hanım'la yaptım hissedin. Bunu izleyenler ay ne iyi şeyler konuştular, işte şunu edindim, kazandım. Yani bu güdüyle hazırlarsanız kendinizi ve bu içtenlikle verirseniz, vermeye çalışırsanız ne veriyorsanız, bu ürün olabilir.
Ki zaten hemen hissediliyor o doğallık olduğu zaman.
Aynen. Dolayısıyla yani toparlayacak olursak bütün başka ezberleri bir kenara bırakıp bunu ortaya koyup iyi anne olmak, başarılı anne olmak, başarılı sevgili olmak, başarılı çocuk olmak, başarılı çalışan, patron, ne hangi role koyarsanız koyun. Eğer hakikaten iyi hissettirmeye dönük hareket edersek, güler yüzlü, anlayışlı, şefkati mesela çok önemsiyorum. Bu iyi hissettirmenin altında bunlar olmak zorunda. O iyi hissettirmeyi kafaya koyduğunuz zaman bunlar da zaten otomatik olarak geliyor.
Geliyor peşinden.
Yani ben şimdi ne biçim şey söyledi, şu mesleği demedi. Yani ben oturayım sayayım 100 tane egzantrik şey. Ay çok enteresan da gelebilir. Ama o mesleği taşıyacak olan, o işi taşıyacak olan, yapacak olan insan uyumlanmamışsa bu yeni bakış açılarıyla ve dünyanın ihtiyacı olan bu yaklaşımla o zaman zaten hiçbir şeyin önemi kalmayacak. Yani insanı odağa koymak çok ciddi bir şey hakikaten. Onu algılatmak ve bunun farkında bir kişilik oluşturmaya çalışmak her şeyden kıymetli.
Süremizin sonuna yaklaşırken gelecek gününden kısaca bahsedelim.
Evet.
Görüntülerimizi de izleyicilerimizle paylaşıyoruz zaten. Ondan bahsedelim. Bir de hemen yakın zamandaki çalışmalarınız, etkinlikleriniz var mı izleyicilerimizle paylaşmak istediğimiz?
Gelecek gününü son 4 yıldır kutluyoruz. Zaten dünyada da öyle başladı.
Her 1 Mart'ı gelecek gününe adadık. Ve diyoruz ki o gün herkes, ille bizimle olması gerekmiyor, Fütüristler Derneği ile olması gerekmiyor. Herkes bir gün senede geleceği düşünsün. Gelecek için bir şey yapsın, okullar yarışmalar yapsın, iş yerleri tatil olsun. Gelecek çünkü çok heyecanlı bir şey. Daha henüz orada bir şey gerçekleşmemiş ve kötü olan her şeyi yapmamayı seçebileceğimiz ya da iyi olsun istediğimiz her şeyi de yapmayı seçebileceğimiz çok tam kutlanası bir süreç.
Evet.
Bir onu vurgulamak istiyoruz. Yani gelecek kafasının, gelecek algısının yükselmesine yardımcı olsun istiyoruz. Hiç değilse o bir günün, diğer tüm o günler için önemli günler gibi. Bir de tarih dersinin okutulmaya başladığı yaştan itibaren gelecek dersinin de olması gerektiğini hatırlatmaya çalışıyoruz o gün.
Evet, geçen gün yazmıştınız.
Evet.
Ben de çok dikkatimi çekti. Çok doğru bir tespit olmuş.
Sürekli, çünkü o gelecek bilgi halinde artık. Dolayısıyla 1 Mart'ları böyle bayağı bayram havasında, şenlik havasında kutladık. Dalga dalga yayılmasını bekliyoruz. Yakında yapacağımız şeyler çok tarihleri belli değil ama yeni projelerimiz var. Gelecek araştırmaları yapıp bunları bir takım raporlarla kamuoyuna sunmak, paylaşmak.
Kamuoyuyla paylaşacaksınız.
Yine böyle Futurist Shuffle, siz biliyorsunuz zaten katılıyorsunuz.
Ay evet, çok güzel etkinliklerde, evet.
Futurist Shuffle'lara katılmak filan, o tür bir araya gelmek. Yani biz bir araya gelip gelecek konuşalım, gelecekle ilgili senaryolar üretelim dediğimiz birçok şeyi yapmaya devam edeceğiz.
Zaten eminim bu programı izledikten sonra izleyicilerimiz sizi sosyal medyada takip etmeye başlayacaklardır. Böylece etkinliklerinizden de yararlanacaklar, takip etme şansları olacak.
Teşekkür ederim. İnşallah. Şeyi de takip edebilirler. Futurism.org diye Fütüristler Derneği'nin şeyi var, sitesi var.
Evet.
Oraya da mutlaka baksınlar, üye olsunlar. Yani hakikaten çok keyifli ve yararlı bir konu bu.
Çok çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Harika bir sohbetti. İyi ki geldiniz.
Çok teşekkür ederim.
İnşallah tekrar görüşürüz en kısa zamanda.
İnşallah. Çok teşekkürler.
Sevgili izleyiciler, mutlu günler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.